Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın?
Beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı.
Ne oldu?
Beni hiçbir zaman hafife alma. Her şey temiz.
Ne?
Hadi ben ka- kaçar uyumaya.
Nasıl lan?
Hadi bay bay. Ma- maddeler de bende.
Lan yemin et.
Ne?
Ne sandın?
Ciddi misin?
Uza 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 uza.
Ciddi diyorsun.
Çabuk uza, çabuk
Tabii oğlum.
Oğlum win aldık yine amına koyayım. Git siktir git git amına koyayım git.
Ananı satayım, win aldık.
Yaz yaz beş sıfır yaz bunu yaz.
beş sıfır yaz.
beş sıfır yaz yaz bunu yaz amına. Çıldıracağım ya.
Merkezin önünde sağda.
Sonra şimdi buradan soldan. Yok bugün tamam. Bugün tamam. <laughs> Yok hayır yeter. Okey. Güzel olmuş. Benim arabam... Hiko. Hiko.
Bir şey diyeceğim. Yani illa tek başıma mı gideyim? Ne istiyorsunuz ya?
Hayır.
Derdiniz ne sizin? Üç buçuk saat oldu ya. Üç buçuk saat. Üç buçuk saattir. Bak ciddiyim. Sal beni tek başıma soyardım o Merkez Bankası'na bile giderdim artık.
Neredeyim? Hastanedeyim.
Günah geldi artık ya.
Hiko. Hiko lütfen.
Ne var ne?
Son, son, son görüştüğümüzden beri.
Ya
Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın?
Beni öldürdün. Eşime dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı.
Tamam işte burada yapma, çık işte istediğin gibi al, ne yaparsan yap ama burada yapma, gözünü seveyim.
Amanın tipine bak, tipe bak amına koyayım ya. Tıraş ederim onu ha.
Tamam, tamam, sakin.
Bir tane üzüm tamam mı? Bir üzüm satmanız.
Bak kızım burada, şey yapma fazla. Ayıp olmasın çocuğa.
Tamam yok kral, size, size saygımızdan şey yapmayacağım.
Eyvallah. Eyvallah.
Şuraya bak, biraz ilk defa geldi. yirmi beş bin aldı gitti mesela.
Asya demişim şey. Sofya.
Efendim.
Yani üzümü beşe katlamak da var, ona katlamak da var.
Arka Yeminle bıktım. Yaşar hazır mısın?
Hazırım canım benim.
Yaşar.
Abi Metin'e artık yeter. Gına geldi, adamlar, polisler bizi kovalamaya başladı.
İşte yaşadığın herhangi bir şeyde e,
Fikret sana niye öyle davrandı amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım. Manyak.
Ben iyice ayar olmaya başladım zaten. Şu planlar vesaire tıkırında işlesin şöyle birkaçı.
Hı hı.
Daha sonra alalım şu M P beşleri. Bir yere böyle kıstırmalı. Tamam mı? Elek etmeli böyle.
Para safe sevindir arkadaşlar. Benim yakalanmam önemli değil. Prediction açarız. Canı isteyen basar. Farzı misal çıktık ve ben buradan e, bir şey navigasyona bir bakayım. Okey tamam baktım.
Yani istersen buradan çıkışta hani hiç oraya gidecek gibi değil de bambaşka bir yere gidiyormuş gibi başlayabilirsin.
Bak şu şekilde başladığımı varsayıyorum. Ee, G P S'in beni götürdüğü rotayı görmek istiyorum. Hem Prens'e hem de Arda'ya eşit bir oldunuz demiş.
Benim memur arkadaşım da trafik. Ee, bir ışıktan daha geçiciyim şeklinde bir konuşma yapıp gerçekten o ışıktan da ama lafınızın eriymişsiniz, onu fark ettim.
Kanka çok sağ ol. Kesene bereket.
Lafınızın arkasında durarak geçtiniz efendim.
Teşekkürler.
O ışık cezası trafikte kontrolsüz araç kullanmak ve me- devlet memuruna zorluk çıkartmak ki şu anda ben sizinle burada vakit e, kaybediyor ve şehri şu anda bir e, nevi illegal e, alçak insanlara teslim etmiş olduğumdan mütevellit bu cezayı da e, zorluk çıkartmak olarak ekliyoruz efendim.
Eyvallah.
E,
Yapacak bir şey yok abi. Anla ki. Hangisi çeviriyordu lan bunlardan ya? Hangisi şey kaldırmaydı? Bu muydu? Kibar kaldır. Devam. Aga be. Oğlum adamı harbiden aramamışlar ya. Kafayı yersin. <laughs> Geri ver. Oğlum nasıl vereceğiz? Nasıl vereceğiz? Parayla... Aga be, takla atmışlar.
Abi ben şey zannettim ya. Sadece turbo taktırmıştım. Araba bir böyle vites atmıyordu. Aynen bu şekilde böyle. Ya bu, bak araba yanlayınca durdu. Klip alsanıza tam o yanlama ve e, durma yerine. Ve arabanın gaz çıkış yerine. Ben onu Emre abiye bir ileteyim. Moderatör varsa, bir moderatör alırsa klipi. Bak izle. Bak. Yani şöyle söyleyeyim. Freni dönmeden frensiz bir şekilde durduğunda
doksan bir.
Kaldırın lan elleri. Kaldır ellerini.
Telsiz kontrol.
Soyma abi.
Sen de.
Hadi hazır eve girin herkes.
Ben koydum abi cebine. Doping doldurmuyor. Kadar dolduruyor yani. Sen de zırhını tamamıyla eritemezsin. Zırhın olmadığında doping işte zırhta olmuyor. Bu da var.
Ulan çıktı bir de biliyor musun? Ulan keşke hepsini öyle yazsaydım.
Çıktı mı?
Yüzlük olaydı diğerine de altmış dokuz yazacaktım.
Ay tamam ya, şansına yazmış demek ki yani.
Ee,
Yok tanışma tanışmak için dedik yani, ne yapıyorsun ne ediyorsun.
yok ya, şansım olaydı alırdık. Üzüm parasını verdik. Şimdi buradan gideceğim, hem herifi bedavadan taksiyle bırakacağım hem üzüm parasını vereceğim ona koyayım ya.
Ha o sıkıntı
Ee,
Dayı tıraşı ne oldu?
ya.
Recep abi.
Yapacak bir şey yok.
kırışı yapıyoruz ya. Ne olsun.
Dayı bir şey soracağım sana. Buradan kırmızı neredeymiş?
Da taksinin borcunu ödüyoruz.
Yok kalmışlar mı?
Çalışmaya gidiyorum dedin ama.
Onlar gitti.
Erşon.
Gittiniz mi siz abi?
Söyleyeyim buraya gelsin.
Evet evet, Asya ile biz kaçtık.
Ha okey o zaman tamamdır. Biz
Çorbaları var ya, onları satacağız ya.
Sufi, Sufi ba bağırsana bir Erşon.
ha, bana da ayırın, hallederim isterseniz yani yardımcı olurum.
Olur, gel ayıralım.
Tamam gelince ararım ben sizi.
He bağır ona. Gö gördüğünde öyle bağır.
Erşan.
Tamam, okey.
Benim öğrettiğimi söyleme.
Okey hadi taksiyle gidiyoruz biz o zaman.
Tamam tamam, hadi hadi görüşürüz.
Lan lan oğlum.
Tamam hadi.
Annenle bana sok lütfen.